Selam arkadaşlar. Bugünkü macerama hoş geldiniz. Şimdi tam karşıda şöyle Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma böyle artık buralarda neredeyse ormanın içinde orman yemiş. Burada bereket birisi tarlasını çalışıyor. Bir tane askeri sığınak var. Vallahi dolanıyordum burada. Bir şeyler var mı diye, definedir mefinedir. Biliyorsunuz araştırmadayız hep. Böyle bir yer sığınak gördüm. Dedim hemen bir video açayım. Burada ilginç bir şeyler çıkar. Güzel bir macera yaşarız. Hadi bakalım macera başlasın diyorum. Yavaş yavaş ilerleyeceğim ama acayip dikenli mikenli görüyorsunuz. <clears throat> Bırak, bırak oğlum beni. Bıraktı. Şöyle bu adamın tarlasına bir girsem. Evet. Hadi artık yavaş yavaş bir girip macera başlasın. Başınca bayağı bir büyük olduğunu gördüm arkadaşlar. Şu betonun kalınlığına bak ya. Aşağı yukarı bir buçuk metre. İçeride bir küçük oda var gibi görünüyor. Oda var da inşallah başka bir şey yoktur ha. Geçen videodaki gibi. Say bu arada geçen videoda yorumlarda bir sürü soranlar olmuş. Polise haber verdim diye. Polisi aradım. Dedim böyle böyle. Adamlar dediler tamam, ihbarım değerlendirilecek. Ondan sonra ne oldu ne gitti bilmiyorum. Gittiler mi, kontrol ettiler mi? Ben de o yere uğramadım ondan sonra. Zaten dedim ya bayağı bir uzaktı bana. Gündüz ulaşacaktım oraya. Buraya ulaştığım gibi. Ama artık günler kısa. Hemen karanlık çöküyor. Birkaç işim de vardı. Bayağı bir gece olmuştu ama dedim o kadar yolu tepmişim dedim kontrol edeceğim. Şimdi burasını da içeri girip kontrol etmek istiyorum aslında. Baksanıza şöyle. Bayağı bir eski yer. Herhalde büyük ihtimal Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma. Savunma amaçlı yapılmış. Buraya doğru baktığı zaman şöyle. Demek ki nereden buradan gelecek düşman. Vay be. Düşmana taka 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 ateş etmek için. Buraya tabi bir sürü girenler, uf, çıkanlar olmuştur. Çok dikenli ya. Dikenli çalar. Ha bak adam burada. Ne güzel bir bağlık var ya.
Adam bir bağ var. Temizlemiş. Burada üzümlere bakıyor. Giriş de buradaymış. Basbayağı merdiven falan. Ama buradan içine ağaç maç çıkmış ya. Nasıl gireceğiz içeri? Gir. Mastik mastik. Buradan giremeyeceğim. Bu ağaç şeylerin içinden geçemem. Şuradan aradan sıyrılabilirsem içine güzel olacak. Eh, ama kafamı tutar. Her yeri tutuyor. İşte burada. Efendim başkası da girmiş galiba. Şimdi çantayı. Bismillah. Vay, neyle karşılaşacağım bilmiyorum ama inşallah kötü bir şey değildir. Bayağı bir alçak bir kapı ama vay be, görüyorsunuz. Çantayı geçirmeye çalışıyorum. Kademe kademe beton atılmış. Çok büyük, çok kalın beton atılmış ki bombalara dayanabilsin. İçeride koyuyorlar herhalde üç dört asker. Gelen düşmana saldırı yapsın abi. Düşünsenize. O askerleri ne hale sokuyorlar sonra. Kesin ölüm. İyi ki bu zamanlarda savaş yok ya. Teller meller. Bayağı bir şey var. Vay be. Bir odaya açılıyor ha. Küçükmüş. Büyük değil. Şöyle. Şuradan girişi. Bu arkası beton. Burada ne var? Bu sürmeli kapı varmış orada büyük ihtimal. Yankı da yapıyor. Vay be. Hele bir dışarı bakalım. <laughs> Görüyor musunuz? Orası geniş. Böyle daha büyük açı. Burası da hemen küçücük. Karşıdan gelen vuramıyor. Büyük keskin nişancı olması lazım adam. İçeride iki tane asker koydum mu? İyi ki bir ceset meset yok burada.
Zor zamanda burada sığınır ya insan. Burası ne içinmiş acaba? Oraları Buralara herhalde silahların mermileri falan koyuyorlarmıştır ya. Değil mi? Yok mu acaba mermi falan kalmış? Olamaz mı ya buralarda? Orada bir ateş yakmışlar. Şöyle metal. Belki bir şeyler kalmıştır ya. Birinci dünyadan. Şu mesela bir kapak. Onu gördüm. Vallahi bayağı var galiba. Habire metale çarpıyoruz. Burada öyle bir şey var ki. Şu mesela. Küçük tel parçaları falan var. Vay be, öyle bir şey atmışlar ki. Her yerde metal var yerlerde. Küçücük küçücük. Çok küçük. Şunları da mesela. Ah, burada var bayağı büyük bir şey işte. İşte böyle bir şey arıyordum ya. Vay be, nasıl mermi kullanıyorlarmış. Ha? Baksana. Hele şöyle bir ışıkta tutayım. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte böyle bir şeyler. Dedim belki bulurum. Savaşa dair. otuz sekiz yazıyor. Artık neyse. P üç yüz doksan yedi. Alay bu. Askeri bilgisi olan arkadaşlar bilir. otuz sekiz ne anlama geliyor.
Bu ne? Bir tane hayvan kafası. Vay be, çok metal ya. Bu ne şimdi? Acayip çok metal. Şunları buraya toplasam ama. <laughs> Vallahi güzel iş ha. Belki savaşa dair değerli bir şeyler çıkar. Bunlar da metal. Şunlar. Bu ne yapacağım? Plastik. Bayağı şey var ha. Bu ne? Vay be. Güzel bak. Bundan mesela bir bıçak yapılır ha. Döve döve. Değil mi? Çok metal. Mıknatısı açacağım ya. Olmayacak. Şurada bir şey gizli mi? Yok ya. Şöyle gizli bir tane şey bulsam aslında. <laughs> Böyle define falan gizlemiş olsalar buraya ne güzel olur değil mi? Pointer her yerde bağırıyor ya. Çünkü şöyle metaller varmış. Paslanmış ve dökülmüşler. Küçük küçük parçalara bölünmüşler. O yüzden pointer çıldırdı. Bunlar zaten demir. Nereye tutsam demire çarpıyor. Pointer çıldırdı, böyle bir şey. Başıma denk geldi yoktu. Diyor ya, patron çıldırdı. Pointer çıldırdı bu sefer. Bu odun parçası. Bu kuru kafa. Hı. Bu tarafçıkta çok var ya. Fazla derin değil. Hemen betona çarpıyoruz zaten. Burada da ateş yanmış. Ateş mateş hepsi dolu.
Yok. Bu böyle olmayacak. Her şeye bağırıyor. En güzeli şu mesela. Şu çok güzel ya. Bunu alırım. Koleksiyonuma. Başka yok mu ya? Bir iki tane daha bulsaydım. Vallahi sizlere gönderecektim bir tane ya. Bunu mu göndersem acaba? Öyle yapalım. Yorum yazan arkadaşlardan birine şu Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma bunu göndereyim ya. Hatıra böyle. <laughs> Defineciden ne hatıra olur? Anca böyle. Maceracı defineciden hatıra diye yorum yazan arkadaşlardan birine göndereceğim. Ben iletişime geçerim arkadaşlar. Bir çekiliş yaparım. Güzel olur. Çoktan yapmamıştım. Benim koleksiyonumda eksik olsun. Şimdi daha detaylı arama yapacağım yani. Mıknatıs burada, hazır buradayken. Bak ne olacak şimdi burada. Burasını bir arayacağım ya. Madem pointer bu kadar çıldırıyor. Burada bir şeyler var. Mıknatısı böyle gezdireceğim buralarda. Artık o yakalayacağını yakalar. Bak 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 neler yakalamış bak. Full metal dört. Şimdi ışık. Görüyor muyuz? Burada bir kurşun var. Bak. Kurşuna bak ya. Olamaz ya. <laughs> Güzelmiş. Başka neler var? Oo, bir kurşun daha var. Bir kurşun daha var. Ah, sağlam tutmuş, bırakmıyor. <laughs> Vay be. Bir kurşun daha. İki tane kurşun. Görüyor muyuz arkadaşlar? İnşallah görünüyordur. Bunlar da güzelmiş ha. Üç kişiye göndereceğim demek ki. Üç tane parçam oldu. Başka kurşun murşun. Çok küçük küçük parçalar var. Küçük küçük metal parçalar. Başka kurşun yok. Şimdi arayacağız ya, bir tane daha buluruz ya.
Nerede? Bu nedir şimdi? Bu da güzel bir şey. Vay be. Bu ne takıldı ya? Bir tane koku. İşe yaramaz. Başka. Birkaç parça daha var. <laughs> Büyükçe parçalıklar. Dostlar. Ya bir kurşun daha bulsaydım. Öyle küçük küçük metalcikler ki. Anlatamam. Mıknatısı tamamen işgal ediyor. Bırakmıyor da. Bir kask parçası. Vay be, güzelmiş.
Güzelmiş, güzel. Aşağı yukarı aradığım gibi ya. Ne takıldıysa takıldı artık, ne yapalım. Şöyle iki tane kurşun. Şu güzel. İki de kurşunumuz var ama kurşunlar çok küçük. Kurşunlar küçük. Bu ise çok büyük. Bunlar demek ki dışarıdan gelmişler. Bu kurşunlar öyle olabilir. Dışarıdan ateş edilmiş. Ve içeriye ulaşmış. Belki de adam öldürdüler ama öldürmüş olsalar adam içinde olacak. Öldürememişler demek ki. Hop, düşürdüm birini ya. Şöyle göstereyim. Şunu da göstereyim. Vay be. Güzelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar, yorum yapan arkadaşlardan üç kişiye tane tane göndereceğim bunları. Ben iletişime geçerim adres için. Adreslerinizi yorumlara yazmayın lütfen. Vay be. Neyse. Buradan çıkma zamanı geldi. Güzel bir yer. Şimdi artık biraz define araştırması yapmam lazım. Hadi bakalım.